Abi hani her şey çok güzeldi. Bir gün abi bir gece saat 11 sularında konuştuk abi. Sabahında buluşacaktık. Biz sabah evine gittim. Abi 583 gün geçti. Yemin ediyorum kokusunu özledim. Bırak resimlerden bakmak falan olmuyor abi. Her gece ben yatmadan önce dua ederim. Allah'ım derim hani çok özledim. Bir kere olsun rüyamda göreyim derim. Abi 51 gündür de rüyamda da göremiyorum.
Hayat herkes için değilmiş.
Geceleri oluyor abi. Hani yıldızlara bakarsan ya belki o da oradadır diye. Olmuyor abi. Olmuyor işte.
Hiç gelmeyen gider mi bilmiyorum ama bazı şeylerin yokluğu varlığından daha fazla hissettirir kendini. Elimde olsa gitme diye gölgene bile sarılmak isterdim. Ama çok yalnızım. Aynaya bakarken bile yalnızım. Sen hiç dokunulmayı bile özleyecek kadar yalnız kaldın mı? Bir sese, bir söze hasret yaşadın mı? Sen giderken olduğum yere çakılıp kaldım. Terk edilmek olduğu yere çakıyormuş adamı. O an anladım. Ayrılırken kulağıma tutuşturduğun o son sözlerin kaldı bende. Canımı kanattı, kalbimi yaktı. Eskiden sen konuşunca aşka dönerdi en sıradan cümlelerin bile. O cümlelerden kurulmuş uçurumlardan düştüğüme yanmıyorum. İten sen olduğun için kahroluyorum. Takılıp kalmışım geçmişe. Günler geçiyor ama dünler öylece duruyor. Seni unutmak kaç kalp alır şimdi? Sen artık geçmişimde kalan, gelmeyecek geleceğimsin. Sensiz nasıl yaşanır bilmiyorum. Nasıl uyunur, nasıl kalkılır, nasıl şarkı söylenir, İnan bilmiyorum. Ama artık söyleyemediklerimde saklısın. Senli hayallerin sensizliği öldürüyor bak beni. Keşkesi olmayan cümleler kurmaktı hayalimiz. Şimdi cümlesi olmayan, yalnız bırakılmış bir keşkeyim. Hiçbir yalnızlık sığmıyor hayatıma. Sensizken o kadar boş ki içim. Ne zaman adını ansam yankı yapıyor. Böyle yaşanmaz diyorum ama yaşanıyor işte. Maalesef yaşanıyor.
Azala azala, tükene tükene, öle öle. Belki de senin için vakti gelince unutacağım bir şarkıydım. Kim bilir kimlerin adını silmek için beni bu şarkıya yazdı. Tüm bunlara rağmen diyorum ki, keşke sana tekrar aşık olabileceğim başka bir hayat olsaydı. Ben aşkı arıyordum sende, ihaneti buldum. Keşke bulduğum gibi değil, aradığım gibi kalsaydı. Hadi gel. İnanacaklarımla bekliyorum seni. Biliyorum yine incilteceksin ama buna değersin. Gelmezsin değil mi biliyorum. Arsız ayrılıkların kudurmuş yaralarıyla bekletirsin. Günler gelir, günler geçer. Sen gelmezsin. Sevdiğim, ruhumun katili sen, bedenimin katili ben. Hayatımın anlatamadığını ölüm anlatır mı acaba? Diyorum ve gidiyorum. Acınla ölüyorum. Gücenme bana. Kimseyi suçlamıyorum. Sadece hayata hiç dokunmadan içinden kendimi çıkarıyorum. Hayat herkes için değilmiş. Gidiyorum. Gidiyorum.